Ne yaparsam yapayım beni sever misin diyerek bunu mu kastetmiştim Mahir? Nasıl yaparsın bunu? Benim sevdam senin ellerinde hayat bulurken sen aynı ellerle bir cana nasıl kıyarsın? Hı? Nasıl yargısız infaz yaparsın? Sen değilsin Mahir.
Adam İlknur'un kafasına silah dayamıştı Feride. An be an Nazif'in annemin ölmesine sebep olan bombayı nasıl koyduğunu anlattı. Şerefsiz yaptığı yetmezmiş gibi bir de izlemiş. Biz orada acı çekerken o orada durup öylece bakmış bize. Aynısı yine olacak diye aklım başımdan gitti Feride. Bu defa da İlknur'u öldürecek diye çok korktum. Böyle olmasını istemezdim. Ama inan başka çarem yoktu. Ya o İlknur'u öldürecekti ya da ben onu durduracaktım. Yoksa ben ister miyim bir nefese son vermeyi?
Elinden vursaydın, bacağından vursaydın. Sen direkt adamı kalbinden vurmuşsun. Belli ki öldürmek istemişsin.
Başka çarem yoktu Feride.
Her zaman vardır. Yapmak kadar yapmamak da bir seçenektir. Ama sen yaptın. Sen bizim basit sıradan hayallerimizi öldürdün. Karı koca olma hayalimizi, bir evlat sahibi olma umudumuzu öldürdün. Sen o tetiği çekerek bizden vazgeçtin. Temiz bir vicdandan, hür bir yaşamdan vazgeçtin.
O yüzden şimdi adalet neyi gerektiriyorsa onu yapacağız. Sen de her suçlu gibi yargılanacaksın Mahir. Yasin, ne oldu? Niye geldik? Abim mi çağırdı?
Vallahi bilmiyorum ki Songül. Sen bin arabaya üşüme, ben bir bakıp geleyim.
Hayırdır komiserim?
Bilmiyorum ki. Feride aradı, acil dedi, geldik. Feride? Abi? Feride acil deyince koştuk geldik. Bir şey mi oldu?
Oldu Yasin. Daha doğrusu olmuş. Şimdi de gereği neyse yapacağız. Tutukla Mahir'i.
Neden sebep?
Seyit'i öldürdüğü için.
Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor burada ya? Seyit'i ben vurdum. Mahir değil.
Yeter Yasin. Ben hakikati biliyorum. Seyit'i sen değil Mahir vurdu. O yüzden tutukla Mahir'i.
Tamam. Ama şunu bil Feride. Kim olsa aynını yapardı. Anladın mı? Kim olsa. O herif normal biri değil. Yaşamayı hak etmiyor. Öldürdüğü bir değil, iki değil. Sayayım mı? Nazif, Bahar, Safiye anne. Benim iki tane polis arkadaşım. Birinin iki, birinin üç tane çocuğu kaldı arkada. Bunlar sadece bizim bildiklerimiz. Ya bilmediklerimiz? O yüzden Mahir'e ödül bile vermemiz gerekiyor.
Yeter! Hiçbir şey yargısız infazı haklı çıkaramaz. Bıraksaydınız mahkeme verseydi cezasını. Siz hakim değilsiniz. Adaletin temsilcisi değilsiniz. Cellat hiç değilsiniz. O yüzden şimdi görevini yerine getir ve tutukla Mahir'i.
Tutuklamıyorum. Tutuklamıyorum çünkü bunun doğru olduğuna inanmıyorum. Feride, herkesi bir şeye inandırdık. Şimdi bunu bozmana izin veremem.
Yasin.
Abi, tutuklamıyorum dediysem tutuklamıyorum.
Sen tutukla. Pekala.
Ha şöyle. Ya bir sakinleş, konuşalım.
Madem burada hiç kimse görevini yapmıyor, o zaman ben de gider savcıya suç duyurusunda bulunurum.
Feride abla.
Merhaba Songül.
Ne oluyor? Bir sorun mu var?
Yok, sorun yok Songül.
Bu nasıl iş abi? Durup dinlemedi bile.
Yasin, beni karakola götür.
Yok öyle dava abi. Götürmeyeceğim. Feride Hanım hakimliğini yapacak diye.
Feride haklı kardeşim. Ben suç işledim. Mazeretim ne olursa olsun.
Mahir, sen beni tanımıyor musun? Öldürdüğüm masum biri olsa ben gereğini yapmaz mıyım? Seni tutuklamaz mıyım?
Mesele masum olup olmaması değil Yasin. Herkes adaletini kendi sağlamaya çalışırsa olur mu? Hadi gidelim.
Ya delireceğim şimdi. Kemal sen bir şey söyle. Haksız mıyım? Asla. Ölürüm de seni tutuklamam abi. Kusura bakma.
Beni aranızda bırakmayın abi.
Neyin inadı bu Yasin? Feride zaten suç duyurusunda bulunacak. Ha savcı polis yolladı, ha sen tutukladın. Netice değişmeyecek. İyisi mi biz edebimizle gidelim.
Mahir abi doğru söylüyor komiserim.
Öyle mi? O zaman sen bildiğini yap. Ben tutuklamıyorum.
Hadi kardeşim gidelim biz.
Abi. Abi ne oluyor? Feride ablaya giderken gördüm. Çok kötüydü.
Yok bir şey Songül'üm. Sen neden buradasın?
Sabah dedim ya Yasin alışverişe gidecektik.
Songül, ben seni eve bırakayım. Alışveriş işini yarın öbür gün halledelim, olur mu?
Tamam da siz iyi misiniz?
İyiyiz abiciğim, iyiyiz. İyiyiz.
Feride. Feride kurban olayım şu yaptığını bir düşün. Bak. Elinde Mahir'in fermanı var. O adam senin hayatın. Birlikte olmak için nelere göğüs gerdiniz. Hala da bitmedi savaşınız. Yazık değil mi? Ha? Bir kansız için değer mi her şeyi yıkıp atmaya?
Ben kimseye iltimas geçemem Suna. Suçlu babam da olsa adalete teslim ederim. Eğer bunun aksini yaparsam şu ana kadar savunduğum bütün değerleri hiçe saymış olurum.
Sen bilirsin Feride.
Gel.
İyi mesailer savcı bey.
Buyurun Feride Hanım.
Ben bir suç duyurusunda bulunmaya geldim.
Sizi dinliyorum.
Mahmut bir müsaade et. Ne oldu? Ne yaptınız?
Hiç nezarethaneye aldık. Şüpheli dedim geçtim. Henüz soran olmadı. Senin gelmeni bekledim. Abi Feride Hanım geldi.
Feride, yaktığın sadece Mahir'in hayatı değil. İlknur'un, Songül'ün, Nazif babanın, senin ve hatta benim hayatım, hepimizin.
Müsaade ederseniz sanıkla tek başına görüşmek istiyorum komiser bey.
İyi madem. Görüşün o zaman hakim hanım.
İçeride Feride. Bir konuşayım dedim ama... Allah yardımcın olsun abi. Keşke bir faydam dokunabilse.
Üzme kendini kardeşim. Sen elinden gelenin fazlasını yaptın.
Bir işe yaradı sanki.
Yapamadım. Yapmam gerekirdi. Ama yapamadım. Sana kıyamadım.
Dinliyorum hakim hanım, buyurun. Evet Feride Hanım.
Savcı Bey. Bugün burada enteresan bir hadise yaşandı. Öldüğü bilinen Turgut Akın bugün adliyedeydi.
Turgut Akın mı? Eski savcı. Emin misiniz?
Evet. Kendisini bizzat gördüm ve konuştum. Turgut Akın idamla yargılanan bir suçludur. Biliyorsunuzdur.
Evet ama yalnız nasıl olur? Turgut Savcı sürmanşet ölüm ilanı verildi. Hatta cenaze töreni yapıldı. Yani emin misiniz kendisiyle konuştuğunuzda? Yani birisine benzetmiş olmayasınız.
Emin olmasam karşınıza çıkmazdım. Turgut Akın yaşıyor. Onun derhal yakalanmasını ve adalete teslim edilmesini talep ediyorum. Gereğini yapın lütfen. Suç duyurusunu kendi ellerimle daktilo ettim. Savcının odasına girene kadar çok kararlıydım. Ama sonra bir şey oldu. Ağzımı açtım. Sesim çıkmadı. Dilim dönmedi ağzımda. Mahir suçlu diyemedim. İşte o an sevgime, aşkıma yenildim. Sonra Seyit'in ölmesinin bana yaşattığı duyguyu hatırladım. Nasıl mutlu oldum. Bana nasıl huzur verdiğini. Duyduğum an nasıl hafiflediğini.
Bahar'ı düşündüm sonra. Hayat doluydu. Gülümsemesi dünyamı ışıtırdı. Nazif'imi düşündüm sonra. Sarı saçlarını, bana yaramaz bakışlarını. Ondan alınan yaşayamadığı uzun ömrünü düşündüm. Sonra Safiye anne geldi gözümün önüne. Ben hayatımda onun kadar sevgi dolu bakan anne gözleri görmedim hiç Mahir. Bir bakışıyla böyle benim yüreğimi ısıtırdı. Sonra Yasin dediği polisleri düşündüm. Ardında kalan o yetim çocukları düşündüm. Evlerine düşen ateşi düşündüm. Zorla kaçırıp zapt ettiği o kızı düşündüm. Çaldığı hayatları düşündüm. Ben de olsaydım aynını yapardım Mahir. Çeker vururdum o adamı. Hele ki alnına silah dayadığı Melih'se.
Kadınım benim.
Şimdi bana söz ver Mahir. Bir daha hiçbir hayata son vermeyeceğine söz ver. Bir cana kıyarsan, sebebi ne olursa olsun, bir kurşun daha sıkarsan, o hayatın gölgesinde Feride'yi de öldüreceğini unutma Mahir. Bunu sakın unutma.
Sana söz Feride. Bundan sonra hiçbir canlı ellerimden ölümü tatmayacak.
Neden getiriyorsun abicim? Al başka yere götür. Adam da inat bilmiyor musun? Götür başka yere sakla, bir şey yap.
Komiserim, Mahir abiden bahsediyoruz.
Öyle mi? İyi ki söyledin. Ben bilmiyorum kimden bahsediyoruz.
Büyük bir hata yapıyorsunuz. Çok büyük. Daha sonradan pişman olacağınız bir hata üstelik.
Biz görevimizi yapıyoruz beyefendi.
Birazdan yaptığınız hatayı anlayacaksınız. Aradığınız kişi ben değilim. Göreceksiniz. Tanışıyor muyuz cancağızım?